Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten çok çok kaliteli bir solunum sorusuyla tekrardan sizlerin karşısındayız. Bu soruyu da arkadaşlar bir arkadaşımız bize Instagram hesabından göndermiş. Biz de kaliteli olduğuna kanaat getirdik ve burada çözmeye karar verdik arkadaşlar. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum ve anlayarak, eğer anlamazsanız da yukarıda kartlara koyacağım arkadaşlar. Oradan gidip benim solunum soru çözümlerini veya konu anlatımlarını izleyerek bu konuyu tam anlamıyla kafaya oturtmuş olursunuz. Tamam mı? Bunları söyledikten sonra hemen düzeneye bakalım. Tabii renkli olmadığı için ben şöyle renklendirmeye çalışayım size. Tekrardan çizelim. Bak gördüğünüz gibi bir tane kap koymuş. Şuraya glikoz çözeltilerini koymuş. Şuraya da anaerop bakterileri. Anaerop demek oksijensiz solunum. Yani fermantasyon yapacak elemanları söylüyor bana. Oksijenden nefret eden elemanları söylüyor bana. Burada fermantasyon yaptıracağız. Havası vakumlanmış. Hop, 10 numara bir cümle. Havası vakumlanmış demek burada oksijenin kalmadığını gösteriyor. Yani buradaki bakterilerin çoğalması için 10 numara bir ortam. Glikoz da var, oksijen de yok. Tamam abicim, dereceye bakıyorum. O da 37 derece. Optimum dereceyi de almış. Elemanlar bırak çoğalacak, glikoz azalacak. Mantık bu. Uygun koşulların sağlandığı yukarıdaki kap içerisinde anaerop bakteriler konulmuştur. Bir süre sonra deney kabının içinde neler olacak diyor. Tamam mı? Tek tek bir kere bakacağız. Bakın çocuklar, ne olursa olsun eğer ki burada bir tepkime varsa ısı kesinlikle artacaktır, bitmiştir. Tamam mı? Bak bu kesinlikle doğru. Isıya bakacaksın abicim. Yani ısı çıkarmak zorunda. Sentez de olsa, yıkım da olsa, bir şey de olsa, cart da olsa burada mutlaka ısı artışı olacak. Yani buraya bir termometre koysa bunun yukarıya doğru çıkacağını bileceksin. Tamam mı? Bir kere 3 kesinlikle var. 300 olanı kafadan eledik. Bir tane şık gitti. %25'e geldik, tamam mı? Baktık abicim, şimdi diğerlerine bakacağım. Bakın şimdi. Ben buradaki bakterinin fermantasyon yapacağını biliyorum. Tamam mı? Nasıl fermantasyon yapacak? İki türlü değil mi? Ya laktik asit fermantasyonu yapacak. Bak nasıl fermantasyon yapıyormuş? Laktik asit fermantasyonu. Son kelimesi ne bunun? Asit. He, asitlik miktarı artacak demek ki. Asitlik miktarı artarsa hatırlayın abicim 0,7-14 pH metre, 0,7 arası asit, 7-14 arası baz, 7 nötrdü. Yani bakarsan şurası, bakarsan burası asitliğe doğru kayacak. Yani pH düşecek. Bak laktik asit fermantasyonu da yapsa, Etil alkol fermentasyonu da yapsa arkadaşlar, etil alkolün de alkollerin de zayıf asitler olduğunu biliyoruz. Daha çok hani nötre yakın ama zayıf asidik özelliği olduğunu biliyoruz abicim. Yani her türlü pH'ın düşeceğini bileceğiz. pH düşecek, asitliğe doğru kayacak. O zaman 2 de var. İkisiz olanı da atıyorum. 2 ile 3 mutlaka olacak abicim. Diğerlerine bakacağım. Zaten püf nokta burada. Zaten bir tanesini eledim mi gidiyor. Bak şimdi. 4'e baktım, su miktarı. Arkadaşlar bakın, fermentasyonda glikozu alıyorsun. Glikozu alıyorsun. Önce piruvata kadar parçalıyorsun. Bak önce piruvata kadar parçalıyorsun. Şimdi piruvat 3 karbonlu bir bileşik. Bak 3 karbonlu bileşik. 3 karbonlu bir bileşik. Daha sonra bakıyorsun piruvattan atıyorum. Etil alkol fermentasyonuna geldim. Geldim. Etil alkol fermentasyonuna geldim. 3 karbonlu bileşik daha sonra etil alkole dönüşüyor. Yani 7, şöyle söyleyelim, etil alkole dönüşüyor. Yani 2 karbonlu bir bileşiğe dönüşüyor. Ha tamam, burayı öğrendik. Süper. Etil alkol 2 karbonludur. Buradan karbondioksit çıkar. Ama laktik asit olsaydı mesela şuradan da laktik asite gelseydim. Laktik asit eyvallah 3 karbonlu bir bileşiktir. Tamam mı? Yani 3 karbonlu bileşik artabilir. Ama bana kesinliği soruyor. Bak bana kesinliği soruyor. Yani eğer ki etil alkol fermentasyonu yapıyorsa karbondioksit çıkışı olduğu için 2 karbonlu olacak. Devamlı 3 karbonlu bileşik oluşmayacak abicim. Tamam mı? O yüzden bunu kesinlikle alamam. Bunu kesinlikle alamam. Artabilir olarak alacağım. Birli olan gitti. Suya bakalım. Gelelim suya bakalım. Arkadaşlar eğer ki bakın fermentasyon sırasında su çıkışı yok. Su çıkışı oksijenli solunum sonrasında çıkar. Yani glikozu alırsın, parçalarsın, açığa karbondioksit artı su çıkar. Eyvallah. Oksijenli solunumda var ama fermentasyonda arkadaşlar su çıkışı gözlenmiyor. O yüzden bunu da attığımız takdirde kesinliği sordu. Kesinliğimiz abicim 2 ve 3, yani Bolu olarak karşımıza çıktı. Bak gerçekten çok kaliteli bir soru. Gerçekten çok kaliteli bir soru. Arkadaşlar yani mutlaka anlamanızı istiyorum. Anlamadıysan dön geriye bir kere daha dinle. Anlamadıysan geç hemen kartlardan benim konu anlatımlarımı oraya git. Güzel bir şekilde bunu da kafaya at. Gerçekten çok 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 üst seviye, kalbur üstü bir soru abicim, tamam mı? Hadi bir sonraki videoda tekrardan görüşünceye kadar kendine iyi bak. Hoşça kal abicim.